Merhabalar sevgili korku severler. Bir takipçimin bana göndermiş olduğu hikayeyi aynen yazıldığı gibi sizlerle paylaşacağım. İyi dinlemeler. Merhabalar. Benim adım Rıza. Köyde yaşlı anne ve babamla birlikte yaşıyorum. 3 kişilik bir arkadaş grubumuz var. Ben, Kemal ve Hasan. Ne yapıyorsak köyde birlikte yapıyoruz. Bu aralar iş güç de olmadığından kolay para kazanmanın peşinde Kemal'in de aklımıza sokmasıyla define işine girişmiştik. Geçen hafta kahvede toplanmıştık. Kemal, ben ve Hasan. Kemal çok heyecanlı bir şekilde anlatıyordu. Abi, harita bizde. Ayrıca gömünün olduğu yerde sıkıntılı. Giden olsa bile çıkaramaz. Neden diye sordu Hasan. Oğlum orası sahipli. Ama bizde hoca var. Ona da pay vereceğiz dedi. Sorun kalmayacak. Güveniyor musun sen hocaya Kemal? Biliyorsun eskiden beri anlatılan hikayeleri. Ya hemen pimpiriklenme Rıza. Hoca sağlam lan. Ucunda en az 10 kilo altın var. Hasan, nereden biliyorsun oğlum kilosunu? Kemal, gittiğim hoca söyledi. En az 10 kilo varmış dedi. Hasan kabul edince ben tereddüt etsem de kabul ettim. Önce hocaya gidelim dedi Kemal. Ben de evet iyi olur. Ne de olsa güveneceğimiz kişiyi tanımak gerekir. Hocanın evine gittik. Hoca nemrut suratlı bir adamdı. Evi çok kötü kokuyordu ve kasvetliydi. O hocanın ipiyle kuyuya inilmezdi. Ama hem altınlar hem de Kemal'in ısrarı yüzünden kabul ettim. Hoca sizlere koruma muskası yapacağım dedi. Oturduk. Hepimizin eline küçük bir kesik atıp 3 ayrı beze sildikten sonra tamamdır, ben muskalarınızı hazır ederim, akşama da size veririm dedi. Tamam diyerek ayrıldık oradan. Ben Kemal'e tekrardan emin misin Kemal, bu hocanın yüzünden sakata gelmeyelim. Kemal de oğlum zaten yaptığımız iş baştan aşağı riskli. Hoca elinden geleni yapacak. Ben onu biliyorum. Sağlam bir hoca. Güçlü yardımcıları varmış.
Bu akşam buluşmak üzere ayrıldık. Ben direkt eve gidip yattım. Biraz dinleneyim diye. Ama heyecandan bir türlü uyku tutmadı. Akşam saat 8 olmuştu. O sıralar biraz dalmışım. Uyandığımda saat 10 olmuştu. Kalkıp bir şeyler atıştırıp anneme Kemal ve Hasan'la buluşacağımı söyleyip çıktım. Önce kahvede biraz oturup planımızı gözden geçirdik. Hoca 12 gibi gelin beni alın demişti. Hasan kazma ve kürek ayarlayacaktı. Köyün çıkışına doğru kazma ve küreği sakladığını söyledi. Her şey yolunda gibiydi. Saat 11.30 olunca haydi yavaştan gidelim dedim. Daha fazla kahvede oturmayalım. Kahveden çıkınca dışarıda yerde oturmuş köyün delisi Ahmet bana bakarak "Gitmeyin, gitme sakın, Rıza, gelecekler" diye bağırdı. Hasan, deli işte. Tamam Ahmet, yarın yine geliriz dedi. Ahmet, Kemal ve Hasan'ı göstererek "Onlar, onlar buradalar" diye bağırarak kaçmaya başladı. Biz hızla ayrıldık oradan. Kemal'in arabasına bindik, yola çıktık. Hocanın evine gittik. Hoca elinde bez bir çanta bahçede bizi bekliyordu. Biz durunca geldi hemen arabaya bindi. Bu adamı hiç sevmemiştim. Bir an önce kazasız belasız bu iş bitseydi. Kazma ve kürekleri de alınca araç hareket etti. Köyün tam çıkışındaydık. O arada Deli Ahmet'i gördüm. Kollarını sallayarak bir şeyler bağırıyordu. Ben Ahmet değil mi lan o deyince o tarafa baktılar. Ama Ahmet orada yoktu. Orada o düzlükte nasıl kayboldu anlamadım. Hasan, kimse yok orada, şaşırdın mı oğlum sen, dedi. Kemal, doğru tepelere diyerek bir kahkaha attı. Çok neşeli ve rahattı. Kazıyı yapacağımız yere gelince Kemal haritayı çıkardı. Bir ağaca, bir taşa falan baktı. Tamam burası diye büyük bir taşın altını gösterdi. Önce hoca, alın bu muskaları, takın dedi. Daha sonra kendi bulunduğu yere sopa ile bir çember çizdi. Kemal'e ne yapıyor lan bu deli dedim. Kemal bana parmağını kaldırarak sus işareti yaptı. Hasan kendini korumak için çember çiziyor dedi.
Hoca, haydi başlayın bakalım. Ama sakın dua etmeyin. Buradakiler Müslüman değil. Kızdırmayın onları dedi. Hasan'la taşı kaldırdık. Ben kazmaya başladım. Kemal, yorulunca söyleyin, sırayla kazalım dedi. Her kazmayı vuruşumda sanki toprak lastik gibi kazmayı geri fırlatıyordu. Hoca durun diye bağırdı ve bir şeyler okudu. Garip bir titremeyle hareketler yapıp şimdi devam edin dedi. Ve hakikaten toprak normale döndü. Kazmaya başladık. Ben kazdıkça Hasan da kürekle toprağı dışarı atıyordu. Kemal de hocanın yanında bekliyordu. Yaklaşık 2,5 metre derine inmiştim ki kazmayı vurduğum yerden toprak biraz çöktü ve akrepler çıkmaya başladı. İrkildim, kendimi geri attım. Tam kazmayla vuracaktım ki Hasan kolumu tuttu. Dur diye bağırdı ve kürekle akrepleri dışarı atmaya başladı. Kemal de dışarıda kürekle daha uzağa atıyordu. Hoca tekrardan durun dedi ve okumaya, yine garip hareketler yapmaya başladı. Ben bu hocaya hiç güvenmiyordum. Çünkü hocaya da benzemiyordu. Pis bir adamdı. Garip tikleri vardı. Ama Kemal'in yüzünden gelmişti bu. Hocanın yaptıkları aslında işe yarıyordu. Yine de içim rahat değildi. O anda gölgeler görmeye başladım. Hocanın etrafında dönüyor ve ardından bizim kazdığımız yerin karşısına geliyorlardı. Ve kazdığımız yerden yılan çıkmaya başladı. Siyah yılanlardı. Ben kendimi çukurdan dışarı attım. Kemal hocanın yanına geçmiş bize bakıyordu. Hasan çukurda kalmıştı. Hasan'ı çukurdan çıkarmak için hamle yapmak istedim. Siyah bir yılan önüme geçti ve yolumu kapattı. Bir anda Hasan'ın bağırma sesini duydum. Daha sonra bağırma sesi yerini kahkahaya bıraktı. Onun kahkahalar atarak gülmesi beni daha çok korkutmuştu. Kemal'e yardım et diye bağırdım. Ama Kemal sanki hiç umrunda değilmişiz gibi hiçbir şey yapmıyordu. Hasan çukurdan dışarı çıktı ve karşıma dikildi. Elinde kazma vardı. Yüz ifadesi duygusuz bir gülümsemeden ibaretti. Etrafımızda gölgeler fink atıyordu. Kazmayı bana savurdu. Ben geriye doğru düştüm. Şaşkınlık ve korkudan dolayı şoka girmiştim.
Kemal'in arkamdan "Oley" diye bağırdığını duydum. Hepsi kafayı yemişti sanırım. Kendimi toparladım. Kemal ve hocanın bulunduğu çembere doğru koşarken sırtıma bir taş geldi sanırım. Nefesim kesildi. Acaba Kemal'in yanına gitmek iyi bir fikir değil mi diye kısaca düşündüm. Ters yöne hamle yaptım. Aklıma hocanın dua okumayın diye uyardığı geldi. Hemen bildiğim duaları sıralamaya başladım. Hasan bana yetişti ve kazmayı tekrar salladı. Kazma boşa düşünce Hasan üzerime düştü. Zor kurtuldum elinden. Elime bir şey gelince baktım ki hocanın yazmış olduğu muska Hasan'ın muskasıydı. Elime takılıp çıkmıştı sanırım. Kendi boynumu yokladım. Benim boynumdaki muska da yoktu. O anda Kemal'in bağırmasını duydum. Baktım ki Ahmet elinde bir sopa, hoca ve Kemal'e vurarak çemberden dışarı çıkarıyordu. İkisini de kafalarına sopa ile vurdu. Defalarca vuruyordu. Sonra bizim yanımıza geldi. "Git buradan" diye bağırdı. Ben hemen ayağa kalktım. Hasan'a baktım. Ama hala korkuyordum Hasan'dan. Ama onu burada bırakmak istemiyordum. Ahmet, Hasan tam kalkarken onun sırtına sopayla vurdu. Bana "Kaç dedim" diye bağırınca koşmaya başladım. Koşarken bir yandan da dua etmeye çalışıyordum. Ama nefesim yetmiyordu. Sadece Allah diyebiliyordum. Arkamdan taşlar geliyordu. Ama koşmaya devam ettim. Köye kadar koştum. Eve girdim. Eve girdiğimde saat 4:30 olmuştu. Biraz kendime gelmeye çalıştım. Oturdum sabaha kadar. Kendime geldiğimde kahveye gittim. Oturdum. Kahveci, "Olanları duymadın herhalde sen, böyle rahat oturduğuna göre" dedi. Ne oldu ki abi deyince, bu sabah Kemal ve bir adamın cesedini bulmuşlar. Tepedeki korulukta. İlk aklıma gelen Hasan olmuştu. O sırada kahveye Hasan girdi. Onu görünce bir korku kapladı içimi. Göğsüm sıkıştı. Sevinsem mi, üzülsem mi, acaba Hasan bana ne tepki verecekti? Hasan, "Kardeşim, Kemal ölmüş, bak gördün mü? Biz vazgeçtik defineden, o da tamam dedi. Ama demek ki yalnız gitmiş." Meğerse Hasan gelmemiş hiç o gece. Artık beni nasıl kandırdılar bilmiyorum. Kemal ile hoca ikisi de kendilerini güvene almış bana kazdırıyorlardı. Ahmet gelmese ölürdüm herhalde.
O günden sonra çok paranoyak oldum. Sanırım kendime gelmem uzun bir zaman almıştı. İki caninin altın hırsına beni kurban edeceklerdi. Allah korudu beni. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.